Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Estağfirullah fasna' bima tu'mar ve a'rid anil müşrikin ayeti kerimesi gelince çıkmış Safa tepesinin üzerine. Ya Beni Haşim, ya Beni Fihir, ya Beni Adi, gelin gelin gelin. Hepsi koşmuşlar ya. Ne var ya? Demiş, <laughs> şu dağın arkasında üzerinize baskın yapmak üzere bekleyen bir süvari birliği vardır desem, ekuntum musaddikiye, beni tasdik eder misiniz demiş. Ma cerrabna aleyke kizben demişler. Biz sende bir yalan tecrübe etmedik. Bu bir terimdir. Evet. Ma cerrabna aleyke kezben veya kizben. Biz sende bir yalan tecrübe etmedik. Yani bugüne kadar yalan bir söz söyleyeni duymadık. Eğer öyle dersen tasdik ederiz, inanırız. Anlattı, anlattı, anlattı. Sonunda fe inni neziru lekum beyne yedey azabin şedid buyurdu. Eğer benim getirdiğim bu ahkam-ı diniyeye inanmazsanız ahirette başınıza gelecek olan şiddetli azaba karşı ben sizi uyarıyorum. Mel'un Ebu Leheb, ya öz amcası ya, destek olması gerekirken köstek oldu. Ne dedi? Eli hâzâ cema'tena tebben lek dedi. Bizi bunun için mi topladın? Elin kurusun dedi. Çok üzüldü. Ya öz amcası ya, öz amcası ya. Onun orada ona destek olması lazım ya. Kardeşimin oğlu divane olmuş, inanmayın dedi. Hepsi dağılıp gitti. Hiç kimse inanmadı. Mübarek kalbi paralandı. Ama Allahu Teala Hazretleri Tebbet Sure-i Cellesini, Mesed Sure-i Cellesini indirdi. Habibini teselli etti. Estağfirullah. Tebbet yeda Ebi Lehebi ve teb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun. Nitekim kurudu da. Diye başlayan o Sure-i Celle'yi indirdi.